Pembe elmas Kütahya'da geçim kaynağı oldu. Kütahya'da pembe elmas nerede? Kütahya'da pembe elmastan kimlerin geçim kaynağı oldu? Pembe elmasın değeri her geçen gün artıyor. Pembe elmasın fiyatı ne? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. Geçimlerini çilekten elde eden üreticiler köy yolu üzerinde açtıkları tezgahlar ile Kütahyalı vatandaşlara taze çilek tattırmanın mutluluğunu yaşıyor. Özellikle organik ve pembe renkli olması ile ünlenen Demirciören çileğinin bu yılki kilogram fiyatı 10 TL ve pazarlarda neredeyse yok satıyor. Demirciören Köyü muhtarı Hasan Demir, çileklerinin en önemli özelliğinin pembe renge sahip olması ve tadının diğer çileklere benzememesi olduğunu söyledi. Köyde yaklaşık 250 hanenin çilek yetiştiriciliği yaparak geçimini sağladığını anlatan Demir, Demirciören çileğinin Temmuz ayı sonuna kadar tezgahlarda yer aldığını sözlerine ekledi.